Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzu zeytinin yanından başlatalım dedim. Zeytini bir göstereyim size dedim. Dünkü meydana gelen oğlağımız. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten görmüşsünüzdür. Ee, birkaç arkadaşımızın isteğiyle bunun adını zeytin koyduk. Artık buna hep zeytin diyeceğiz. Evet, kendisi maşallah bayağı hareketli. Şu an geziyor.
Anlayayım şunu.
Ver ben koyayım anneme. Gel bakalım küçük.
Anam, kaya kızım benim. Kaya oğlan benim, kara oğlan.
Adını zeytin koyduk anne bunu.
Zeytin mi? Aha, zeytinim. Kara zeytinim benim. Zeytin gibi ama.
Çabuk hareketlendi maşallah.
Hı hı.
Diğerleri biraz durgundu. Bu canavar ateş ediyor.
Yiyeyim senin ağzını be.
Oğlum. Şöyle bak bakalım kameraya. Bu yakında yem yemeye başlar.
Başla.
Hoplar zıplar, yemliğin içine girer. Annesiyle beraber yem yer. Zeytinim. Gel bakayım, gel gel gel. Oynaşacak, gel. Gel, sana arkadaş yok burada. Teksin.
Kara boncuk. Çık yemliğin içinde.
Şu an kendi kendine oyun oynuyor arkadaşlar. Paşam benim, zeytinim. Hani bizim tarçınla hilal nerede?
Aha. Hilal. Orada o boğuşuyorlar. Baksana ikisi.
Şurayı kapatalım. Şöyle. Şöyle göstereyim. Tarçın. Bu da hilal. Bunlar ikisi arkadaş oldular artık.
Tarçın tabi büyük olduğu için vuruyor ara sıra buna. Bu da yem yiyecek ha.
Tarçın.
He. Bak kafasını uzatıyor yemin içine. on güne kadar ot mot bir şeyler yer bu. Buldukça. Evet arkadaşlar, ortam böyle. Görüyorsunuz tarçın vuruyor arkadaşlar. Hilali dövüyor. Evet arkadaşlar, biraz da diğer tarafa geçmek istiyorum ben. Orada yine tekrardan videoyu başlatacağım. Şimdilik duraklatıyorum videoyu. Evet. Burada yıldız var. Yıldızımız maşallah tek başına o da. Onu da yakın zamanda bu tarafa alacağım mecburen. Onu da sürünün içine katacağız. O da Tarçın'la Hilal'le arkadaş olacaklar. Üç kız arkadaş. Ee, başka? Zeytini de artık birkaç gün daha burada dursun. Tekrardan yeni bir oğlak meydana gelirse onu da artık yer değişikliği yapacağız. Onu da sürünün içine salabiliriz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tarçın hiç rahat durmuyor. Hilal yatıyor, sürekli onu kaldırıyor oyun oynasın diye. Bizim tarçın bayağı yaramaz olacak gibi şimdiden. Evet, dediğim gibi videoyu öbür tarafta tekrardan başlatacağım. Diğer tarafta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan başlattım videoyu. Şimdi burada keçilerimiz yemiyor. Bunların yemini verdik. Size burada bir göstereceğim bir şey daha var. O da sürpriz olsun. Bunlar şimdi burada yemini yiyorlar. Geçelim oraya. Evet arkadaşlar, size demiştim ya artık bundan sonra her gün doğum olabilir. Birer gün arayla. Tekrardan bir doğumumuz daha gerçekleşti sabah saatlerde, sabah saatlerinde. Ee, bir erkek oğlağımız daha meydana geldi. İkinci erkeğimiz şu an burada. Ee, onu böyle köşeye koydum ben, diğerleri zarar vermesin diye. Annesi de yanında zaten. Evet arkadaşlar. Böyle bir oğlağımız daha oldu. Maalesef bu sene ikiz henüz daha görmedik. Göremedik. Olsun, nasipte ne varsa o olur. Biz buna da razıyız. Hiç olmamasından daha iyidir. Ee, evet gördüğünüz gibi emme, hayvan emmek istiyor ama şu an tabii ben onu emzirdim. Fazla da emzirmeyelim.
İshal falan olur o yüzden. Uuu benim paşam paşam. Paşam paşam. Surata bak surata. Hadi bakayım. Em bakayım hadi. Hadi bakayım. He. Getirdik seni hadi. Bulabilecek misin? Hadi bakalım. Aşağıda aşağıda bak aha ne. Heh. Oradan emeceksin. Senin depo orası. Karnına bak. Lan bir memeyi emdi öbürünü de emiyor ya. Karnı davul gibi oldu. Sonra ishal olacak. Çirkin şey seni. Seni seni çirkin seni seni. Seni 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 seni. Bu geçen sene de tek yaptıydı herhalde ya.
Aha. Tek de olur.
Olsun. Tek olsun. Daha, daha iyi bakar oğlana.
Baksın yani.
En azından sütü yeter. Uuu benim.
İki olup da zefil kalacağına tek olsun, büyüsün.
Aynen. Uuu. Bizi uğraştırır. Tekrardan biberonla süt emzirmeye. Bak bak bak. Bu da hareketli olacak ha. Tüy, tüy.
Bakalım yine. Oy yine bunu ağacını be. Bu da bir başka.
Tüyleri emiyor.
Neyim bunun kafa? Bak hala.
Hmm, bak parmağımı emiyor. Anne.
Boynuzlu olacak ama o.
Annesi hiç oralı değil tabi. Boynuz yerleri belli zaten şuradan.
Hı hı. Siyah da yok ama öbüründe.
Siyah.
Zeytinde.
Siyahta zeytinde yok da bunun boynuz yerleri belli. Fıstık bu ya, fıstık ya. Neyse bunun şeyi bu kadar yeter bize. Görüntüsü.
Yeter yeter. Ezmesini de hayvan.
Neyse arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.